Güzel atlarla geldiler güzel insanlar. Gemici düğümleri ellerinde. Her anının içinde bir ağaç gövdesi var. Görünen eski ruh, görünmeyen o tense, kimdir elmasa bile nazar eyleyen? Gül müdür sorgucu, yitik arzunun, göğün altında zeytince pinekleyen göçebeye çekirdeksiz meyveleri sun. Budur güzelliği atların, insanların. Denizlerden bile kırışık yüzüm. Düğümü çöz, şişeyi kır, zamandan arın. Yazar gülün kitabesinde, oku. Tüm şairler suda gayip eyler eşini. Söyle, Allah mı tutuyor su güncesini?